Hepinize merhabalar siz değerli izleyiciler ve yeni katılacak olanlar. Kanalıma ve kanalımın bu ayki yeni videosuna hoş gelmiş bulunuyorsunuz. Bu ayki videoda her ay olduğu gibi bu ayın kombinini göstereceğim size ucuz ve pahalı bir şekilde. İlk olarak size pahalıdan başlamak istiyorum. Pahalı üründe olaraktan ve bu ayki kombini bir dakika bir duralım. Hepimiz en az bir kere kullanmışızdır. Kullanmadıysak da buna yakın bir kombin kullanmışızdır. Yani hiçbirimize yabancı geleceğini sanmıyorum. Ve bu ayki kombini ilk önce size yukarıdan başlayıp aşağı doğru pahalı bir biçimde anlatacağım. İlk olarak Balenciaga markasının bir kot ceketini kullandım. Kot ceketi birazcık araştırdım, baktım. Sadece arkasında bir baskısı veya bir yazı deseni var. Bu yüzden bunun fiyatı 9279 TL. Sizce değer mi? Burası tartışılır. Bence değmez. Ondan sonra alt kısımda bir beyaz tişört kullanmayı tercih ettim. Burada baktım bulabildiğim bilindik markalardan pahalı olarak Fendi markasının 6550 TL'ye bir beyaz tişörtünü buldum. Bu arada tişört olarak da siz beyaz tişörtü isterseniz slim fit, isterseniz oversize kullanırsınız. Ben yarı bol tişörtleri daha çok tercih ediyorum. Bu fiyata da bu tişört alınmaz yani, açık ve net. Sonra kot pantolon kullanmayı tercih ettim. Siyah bir kot pantolon ama ne yazık ki bildiğimiz üzere gel görelim ki hiçbirinin paçası bizim videomuzdaki gibi değil. Ha bu arada şuradan veya şuradan da ulaşabilirsiniz nasıl yapıldığına dair. Siz de pantolonlarınızın paçasını veya şortlarınızın paça kısımlarını bu şekilde yaparak daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bunun fiyatı 7310 TL. Dolce ve Gabbana markasının. Bence biraz absürt ve çok pahalı. Hani diyebileceğim tek şey bu. Çünkü normal yaşamda baktığımızda tabii ki de bu markalar giyinebilir. Ama lakin bildiğimiz üzere bizim ülkemizde işte döviz kurundan, ülkeye giren çıkan malların gümrük vergileri falandır filandır derken bu fiyatlar biraz fazla artıyor ve döviz kuru en büyük sebeplerden birisi. Çünkü dışarıdaki ürünlerde mesela benim babamın bana getirdiği bir tişört var Versace markasının. İşte o oradan çok uygun bir fiyata aldı ama lakin Türkiye'de 1200-1300 TL civarında bir fiyatı var. Hani burada çoğu kişinin alacağını varsaymıyorum ben. Sonrasında benim videoda kullandığım ben mavi Nike'larımı kullanmayı tercih ettim. Düz taban bir sneaker aslına bakarsanız. Ama baktığımda Converse markasının bir 670 TL'lik bir düz taban sneaker'ını buldum. Çok güzel ayakkabı. Neden mavi derseniz ben kot ceketle ayakkabıyı kombin yapmak istedim. Aradaki siyah beyaz renk de en çok bunlara uyan zaten renkler arasında ve görüntü olarak da çok güzel duruyor. Ekstra olarak aksesuarlara geçtiğimizde ise birinci olarak Balenciaga markasının bir kırmızı çantasını kullanmayı tercih ettim. Bu çanta 6859 TL. Tabii ki de hani bence bu da alınmaz ama ben size gösteriyorum ki hani çoğumuzun zaten bunu Şu şekilde algıladığının ben de farkındayım. İnşallah da öyledir, değilse de. Benim bunu göstermemin amacı pahalı olan ürünlerle ucuz olan ürünleri karşılaştırıp sizlere hani ikisini gösterip sizlerin kendisi tabii ki de bunları daha uygun bir fiyatta alıp kullanabilir. Ucuz olan da olabilir, kendinizce de kombinleyebileceğiniz ürünler de olabilir. Ben sadece önerimi gösteriyorum. Ayın sonunda da bununla alakalı bir lookbook videosu çekiyorum sizlere. En azından siz de bunun hakkında fikir sahibi olmuş oluyorsunuz. Bundan önceki videolara ulaşmak için tekrar kartlarda çıkan oynatma listelerine gidip bu serinin geçmiş bölümlerini de izleyerekten bana destek olabilirsiniz. Son olarak da bir kırmızı bandana kullanmayı tercih ettim. Bu bandana 90 TL Levi's markasının. Güzel bir bandana gibi duruyor ama lakin bir bandanaya bu kadar fiyat verilir mi bilmiyorum. Çünkü ben kendim 20 TL olması gerekiyor. 5 veya 4 adet bandananın farklı renklerini alabilmiştim. Siz de internette herhangi bir siteyi takip edip indirimde bulduğunuzda alabilirsiniz. Çünkü bandana aksesuar olarak bacağınıza, kolunuza, işte boynunuza veya maske gibi takabilirsiniz. Saçınızın işte tam başınızın burasına takabilirsiniz, saçınız önünüze gelmesin diye. Daha birçok seçeneği var zaten bunun. Elbiselerinize de çok güzel durabilir. Hani komple sizin tercihiniz. Şimdi ucuz olana geçelim. Ucuz olanda da ilk önce tersten başlamak istiyorum. Trendyol'da herhangi bir marka. Adını bilmiyorum. Linklere koyacağım. Açıklama kısmından da bu linklere ulaşabilirsiniz. 12 TL bir adet bandana. 90 lira mı 12 lira mı? Genelimiz 12 lira olanı tercih edeceğini sanıyorum zaten. Sonrasında çanta olarak Gen-Of veya Gen-Of diye bir marka olması gerekiyor. 25 mi 23 TL gibi bir fiyatta kırmızı bir çanta. Bu çantanın tabi ister istemez marka farkı olduğu için aralarında dağlar kadar fark var. Ama sizin tercihiniz komple. Daha uygun fiyatları daha kaliteli çantalarda alabilirsiniz. Ben 20 TL gibi bir fiyattı yanlış hatırlamıyorsam ya da 15 lira olabilir. O fiyata bir AVM'deki bir markadan almıştım ve çok memnunum. Videoda da göreceksiniz zaten çantayı. Beğenenler o videodan sonra yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ve ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ondan sonra ayakkabı olarak Woggo diye bir markanın 63 TL'ye aynı şekilde mavi bir sneakers'ını buldum. Tabii bu sneaker'ların ikisinde de benimki gibi üzerlerinde desen yok. Ben de bu deseni daha önce bir videoda izlediğimde Golf bir şey markasıydı da unuttum. İki markanın işbirliğinden çıkan bir tasarımdı bu. Ben de kendimce aldım. Kendi tasarımımı yaptım. Çok güzel oldu. Ayakkabı çok havalı duruyor. Dışarıda gören insanlar da emin olun hani orijinal Nike markasından daha çok bunun hani nasıl bir şey olduğunu soruyorlar bana. Kimin yaptığını veya nereden aldığını, kimin işbirliği olduğuna dair falan filan. Tabii ki de ben de gururla diyorum ki Cingöz markasına aittir diyebiliyorum. Tabii markam yok, böyle bir marka yok.
Sonrasında pantolon olarak da size Koton markasında 68 TL'ye siyah bir kot pantolon buldum. İki pantolon da arasında fark yok. Tabii fark bulan varsa açıklayabilir bunu bana. İlla ki marka farkı olduğu için ister istemez arasında da dağlar kadar fiyat farkı oluyor. Buna da katlanacağız artık. Sonra tişört olarak da Boyner markasında beyaz sade bir tişörtü 25 TL'ye buldum. Gidip de pahalı pahalı 6550 TL marka Fendi'ye vereceğimize Boyner'dan alabiliriz. Hem de kaçar tane odanızı doldurursunuz baştan aşağı. Son olarak da Koton markasında bir kot ceket buldum. Bunun arkasında baskı yok diye üzülmeyelim. Kendimiz kumaş boyaları alıp veya bir baskı makinesinde buna güzel bir baskı basabiliriz. Ve ilerleyen bölümlerde zaten ben kendi kot ceketime çok güzel bir desen yapacağım. Bunun videosuna ulaştığınızda buraya da eklemiş olurum tahminimce. Tabii bu ne zaman olur tam bir fikrim yok. Lakin oradan izleyip siz de nasıl yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Benim size anlatacaklarım bu kadardı. İkisi de görünecek size. Ucuz ve pahalının toplam fiyatları da dahil. Siz ikisi arasında hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda bunu gelin de tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için kanala da abone olmayı ve fikir ve önerilerinizi ve yorumlarınızı da yorumlar kısmına belirtin ki birlikte iletişim halinde olalım. Bu arada şu anda da çıkan Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Kendimce reels çekmeye çalışıyorum ve üstüne üstlük güzel Instagram postları paylaşıyorum. Sizler de bunlardan esinlenebilirsiniz. Esenlikle kalın. Bay bay.